Süpermiş.
Sizi duyuyorlar Sayın Cumhurbaşkanım.
Gençler selamünaleyküm. Maşallah. Genç bir abinizle, Mesut abinizle sohbettesiniz galiba.
Evet.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Salon büyük mü?
Büyük, bayağı kalabalık Sayın Cumhurbaşkanım. Ben de biraz heyecanlandım. Bayağı kalabalık olduğu için evet.
Öyle mi? <laughs> Maşallah, maşallah.
Allah razı olsun.
Heyecanınız eksilmesin inşallah.
Amin Sayın Cumhurbaşkanım.
Daima tüm bu gençleri gözlerinden öpüyorum.
Onlar da sizin elinizden öper.
Kıbrıs'ta onların yükü ağır. Bu yüklerinin ağır olduğunu ihmal etmemeli ve Kıbrıs seçimlerini de inşallah kazanmak için ellerinden geleni yapmalı.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Allah razı olsun.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür.
Allah birliğinizi, beraberliğinizi daim kılsın.
Amin. Allah razı olsun. Size de bol bol dua ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ben de az önce kabine toplantısından şöyle biraz ayrıldım. Tekrar kabine toplantısına gireceğim.
Tamam Sayın Cumhurbaşkanım. Allah kolaylık versin. Saygılar.
Sağ olun. Sağ olun.